Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün, evet yanlış görmediniz. Bugün şu anda bu videoda Yasuo oynuyorum abi. Yasuo'yu solo oynuyorum. Ama hadi jungle oynayacaktım ama adam ma jungle geldi, bana gelmedi. Ligimiz Plat. 900K Yasuo yazacağım şuraya. 900K Yasuo. Yani yazamadım lan. Niye yazamadım? Neyse, yazmış gibi sayın siz beni. Aa, gönderemedim de. Aa, banım var. Doğru. Arkadaşımızın hesabı ban yemiş. Arkadaşımız biraz sinirlenmiş çünkü. Buradaki oyunculara karşı, her neyse. Geçmiş olsun diyorum şimdiden kardeşime. 7 level Yasuo, 7 level değil mi bu? 6 değildi. Ben oyunu o kadar uzun sürede oynamıyorum ki ben unutmuşum oyunu. Neyse arkadaşlar, 6 level. Bir geçen video çekmiştim ya, bir o zaman oynadım. Bir de 3-4 kez falan oynadım böyle, daha da oynamadım. Her neyse. Şimdi karşımızda Tryndamere, Darius, Akali, Twitch, Lux var. Bot lane'leri biraz bozuk ama kırılgan. O yönden adamlar toparlayabilir. Darius var karşımızda. Darius'un hatasını bekleyeceğiz. Darius bir de Ghost olmuş. Bu ne demektir? Bu fani taratını yapıştır demektir. Mahvolmuşunu al kardeşim demektir. Ondan sonra bir tane de tanki bir item. Yani ölümün dansı al demektir bu bana. Ya da nedir lan o? Bir tane item vardı ya, onu unuttum. Her neyse. Biz şimdiden bir lane'imize gidelim abi. Alacağımız itemler ortada zaten. Şimdi burada değiştirebileceğim bir şey var mı? Hayalet dansçı alsak da olur, almasak da olur. İki ihtimali var. Onun yerine bir ölümün dansı da alabilirim. Bilmiyorum. Bir bakalım abi. Bu arada hafiften şöyle bir MS geliyor, evet. Hafiften değil, hatta bayağı bir geliyor. Bak 340. Oo. Mükemmel. Daha oyunun başındayken böyle şeylerin olması beni üzüyor işte abi. Her neyse. Durma. Karakter duruyor. Olduğu yerde duruyor. <laughs> Hadi yürü. Bravo. Lane'imizi ittirmememiz lazım. Karşımızda Darius var. Minyonlar kule altına giderse işim bitebilir. Q'yu ikinci kez basmayacağım. Güzel. Yasuo oynadım mı? Yasuo'yu ben genelde jungle'da öyle trollü olsun diye oynuyorum böyle. Bazen kazanıyorum, bazen kaybediyorum. Ya karakter itemleri nasıl diyeyim? Kritikli olduğu için mesela kiralamak aslında kolay. Zor değil. Ama bir şeyler yapabilmek lazım yine de. Bir de oyunun başında çok kırılgan, aşırı kırılgan. Şimdi Dorin Damer bizim Blue'ya geliyor. Ben şu çocuğa bir şey yapacağım. Bizim Blue da yok zaten de. O adam tabii onu bilmiyor. Adamın leveli de düşük.
Bizi gören olmadığı için. Yapma lan. Cık. Oğlum var ya. Try şey aldı. Dar nerede acaba? Benim base atsam. Dur şu minyonlara. Neyse base atalım abi ya. Şurada bir base atalım. Try beni bekliyormuş. Ona yetişebilir miyim? Nice. W gereksizdi. Neyse biz adam kurtardık en azından. Biz şu an base atabiliriz. Şuradan 2 saniye bir. Ben mobil verimi açayım yoksa böyle oynayamayacağım. Ver şunu kanki. Aslında bir tane bot alsam o da olurdu. Almayacağım ya. Şu ilk itemi direkt hızlıca bitirmek istiyorum çünkü. Şimdi adamdan yaklaşık bir 400 altın falan ilerideyiz. Güzel. 400 altın mı ilerideyiz lan? 300. 300. Matematiğim iyi değil arkadaşlar benim. Siz hesaplarsınız, tamam mı? Yorumlara yazarsınız sonra. Nice. Oyunu da bu arada fazla oynamıyorum böyle. Hani kendi hesabımda bile böyle fazla oynamıyorum. Kardeşim çalma be kardeşim ya. Cık, kötü oldu. Ama orada biraz da MS de girdi. Bir de eski telefonda bu kadar MS olmuyordu. Yeni telefonda daha çok MS oluyor. Onu da anlamadım. O problemi de şu an çözemedim. MS'de MS oyun oynamaya devam ediyor. Aslında ben şuradan bir Wi-Fi'mi kapatayım abi. Wi-Fi'yi kapatıp oynayayım. Bir tane kişi Q'ya daha bassaydım. Neyse. Adam yetişemedi zaten. Darius'u düşürdü, o iyi oldu bak bir yandan da. Benim şu an ne kadar altın ihtiyacım var? 1900. Tamam, az altınımız. Bir 200-300 yaptıktan sonra base atacağım. Şimdi minyonlar hızlıca etsin. O da zaten 5 level. Kardeşim minyonları alıp gideceğim. Vallahi bak. Bana ulaşma. Tamam. Bana afra tafra da yapma. Yapma be. Ona basarım diye düşündüm, basamadım. Aslında Q flash atabilirim de atmayacağım. Ahali bana da gelmiyor, tamam. Neyse ben bir base atayım abi. Düşmek kötü olur yani benim için. Onu alırsın ya. Nice. Tıraşımız AFK mı? Yok. Güzel. Katana kaç kilo var? Kata kötü bir shutdown verdi. Karşının jungle'ı benimle aynı. Yok la, benimle aynı değil. Bizim jungle aynı.
Beni kessen ne kesmesen ne. Cık, yemedi. Dari beni çekecek ya. Ya benim baya bir FPS'im şey oluyor ya. Düşüyor. Kata dur, heyecan yapma. Cık, bu adam beni keser. Yani Kata'nın şeyliği, kararsızlığı beni bitirdi. Lan. Ya o niye öyle şey yapmadı? Alanı yetersiz aldı. Güzel. Aslında beni keserdi de. Kendisi hata yaptı. Şu kuleyi açsam açar mıyım? Gold'u bayağı alırım yani. Nice. Ananı. Oo. Ne diyorsun? Ama can çalmam yok. Öleceğim. Can çalmam yok kanki. Orada can çalma olsa keserdim de. Kötü oldu bu. Şuradan mahvolmuş çıkalım. Mahvolmuştan sonra da aslında maç aklın sonunda gider ha. Aklın sonunda alabiliriz. Aklın sonunu aldıktan sonra şey yaparım. Bir tane dayanıklılık item alırım. 4 tane AD iteme gerek var mı? Bir tane savunma itemi yeterli mi? Şu an onu düşünüyorum. O ne diyor lan? Bu alamet bize girmemiş. Yapma be. Ya abi. Çıldırtıyorlar beni ya. Öldün sen. Şu şeyleri de kapatacağım. Kimsenin yorumunu görmek istemiyorum. O adam benim kuleyi açamayacak değil mi? Güzel. İyi, bottaki adamlar da kestiler. Bizim bot lane berbat. O da benim kuleyi açacak ya.
Çağla şurada mı acaba? Burada da değil. Bende de bir alışkanlık var, sürekli düz vuruş tuşuna basıyorum. Aa, ben böyle fani hatırlatı almadım bak. Onu alacaktım. Şey, onun küçük item var ya. Can çalmasını engelleyen. Şunun için. Biz biraz beride duralım. Kostüm de kostüm şeye benziyor lan. Genshin Impact'te böyle yaratıklar var. Bilenler bilir. Onlara benziyor saç kısmı. Abi çok kötü hata yaptım ya. O kule altında şey almayacaktım, hasar yemeyecektim. O yediğim 200 hasar bile etkiledi beni. Kötü oldu, geri düştük. Bot lane zaten berbat. Hadi bakayım ne olacak. Buradan şimdi ne alsam diye düşünüyorum. Buradan bir Merkür'ün adımlarını alıp sıçma için. Ölümünden hasar alalım. Fani hatırlatı falan. Ondan sonra toplarız. <gasps> Allah belamı versin. O flash nasıl bir flash'tı görmediniz abi. Neyse, sonuçta ben zaten Yasuo main değilim. Lan o ne? Bir şey diyeceğim, ciddi misin? Abi yan tarafında değil miydim? Lux'un ultisinin. Benim üzerimde yoksa şey mi patladı? Yo. Herhalde ben yanlış gördüm. Evet, o söylediğim yasalar kadar şu an oynamaya başladım işte. Hadi bayım. Kötü oldu ya. Lane'de mi kalsam ne yapsam? Çok geri düştüm. Ama ben bir de ultiye de basamıyorum ya.
Adam kill çaldı. Q'yu full yanlış atıyor. Vallahi o Yasuo'lar gibi oynamaya başlamış onda. Güzel ejderi aldık. Şu alameti alalım. Görüş var mı yokmuş, güzel. Nice. Buradan ben direkt şeyi çıkacağım ya. Bak şunu çıkacağım. Ondan sonra bunu alalım. Şimdi. Şu bot lane'i açak abi. İki tane kule falan açalım böyle. Skill'leri otomatik atıyorum. Bazen saçma saçma yere gidiyor. O kadar da saçma yerlere gideceğini düşünmemiştim. Midi atarız bunda. Mid atayım da. Şimdi alacağımız item Fani tarafını aslında bitirebilirim ya. Bilmiyorum. Bitirelim bari. Darius nasıl 12 level oldu? Nice. Şunu da direkt at. Ben burada olabildiğince yukarı açacağım şimdi. Güzel alameti vurdurmadık. Buradan şöyle inhibitöre kadar ittirsem güzel. Nice. Vur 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 vur. Yapma. Değmedi. <laughs> Bir daha değmedi. <laughs> Ölmeden önce bari şöyle bir şey yapayım. Neyse, yapacak bir şey yok abi ya. Neyse, güzel en azından kule açtık ya. O da word. Şimdi çok hasar yiyorum. AP hasarı da fazla yiyorum. Kaç yemişim? Yok lan, fazla yemedim de. Yine de aslında alsam da olur. Şu an kararsızım ya. Şöyle bir şey yapabilirim. Buradan şu itemi itebilirim. Aynen bak. Şöyle bir şey yapacağım şimdi, izle. Bunu alacağım. Ondan sonra da bir tane şey alacağım. Savunmadan da Sirak'ın güvencesini alacağım. Ya da koruyucu melek alabilirim, bilmiyorum. O ikisinden bir tanesi. Karakteri biraz daha şey hale getirir. Hadi dayanıklı hale getirir. Şu an aslında Baron'a girebiliriz ha. Hadi vay. Onu kes. Baron direkt. Hadi kızım. Bravo. Gel Baron'a gel. Gel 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 gel. Şu an gelmezler, satarlar. Evet, şu an sattılar abi. Nice. Aslında bitirebiliriz. Hadi abi. Bitiririz lan, gelin lan. Gel gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Hadi lan. Lan öleceğim. Bitti mi? Oh, bitti. Yani abi Yasuo nasıl bir karakter? Ya Yasuo aslında şans eseri bir karakter birazcık da. Birazcık da yani doğru düzgün oynarsan zaten bir şeyler yapabiliyorsun da bilmiyorum. Aslında Yasuo'ları sevmem, ya Yasuo'yu sevmiyorum. Şey, Yasuo'yu seviyorum sevmiyorum diye bir şey yok. Yasuo oyuncularını sevmiyorum birincisi. İkincisi de karakter nasıl diyeyim biraz daha böyle şu haritayı az bir şey daha tanklaştırsalar, böyle biraz daha savunmasını güçlendirseler biraz daha iyi olabilir yani, bilmiyorum. Kalkan zaten var. Kalkanı geliyor pasifinde ama yetersiz yani. Yani Master bile bu kadar şey değil. Yani Master'la bile nasıl diyeyim? Master'ın tanklığı bile o kadar daha, nasıl diyeyim, daha iyi yani, öyle söyleyeyim. Anlatamadım. Neyse arkadaşlar. Umarım güzel bir video çıkmıştır yani buradan. Ben zaten profesyonel bir Yasuo oyuncusu değilim. Yani nasıl diyeyim? Yani şöyle bir takımlarda nasıl oynarsınız onu gösterdim sizlere. Like atın, abone olun falandır fistandır. Bunları deneme gerekiyor zaten. Nasıl canınız istiyorsa onu yapın. Ama yine de atarsanız mutlu olurum. Yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz her şeyi yorum yazabilirsiniz. Önerileriniz falan varsa önerinizi yazabilirsiniz. İşten geldim, kusura bakmayın, yorgunum. Ondan dolayı biraz böyle enerjisiz bir şekilde çektim bu videoyu. Kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.